Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Slendrina the Cellar nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar açıklamaya koyduğum linki buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Böyle bir ekran çıkacak. Buradan download deyin. Ben dedim arkadaşlar burada iniyor. İşte bu inince ben nasıl olacağına devam ettim. Göstereyim size. Yüklendi arkadaşlar. Şimdi buna buradaki dosyayı açıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bir durun. Bu önemli değil arkadaşlar. Bize önemli olan bu. İşte bunu şey yapıyorsunuz, kırıyorsunuz. Öyle olacak. Arkadaşlar linki açıklamada bulamazsanız Google'a girin arkadaşlar, bilgisayarınız varsa. Oraya Slendrina the Cellar Gamejolt yazın. Öyle de çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle işte uygulamayı alıp mesela ben buraya attım. Şimdi bir girip oynamayı deneyek. Play. Açılıyor işte böyle. En son oynadığımda bunu bir 2018 miydi neydi? Hatırlamıyorum. Bunun videosu da gelecek arkadaşlar. Ekran niye mi siyah? Söyleme. Sır. Ben geliyorum 2 dakikaya. Şimdi arkadaşlar açılacak. Arkadaşlar hepinizden şu anda özür diliyorum. Aslında bunu böyle yapmamıza gerek. Atmamalıymışız. Direkt bunun zip dosyasından girmeliymişiz. Önce ben gel. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Play. Cellar 2, Cellar 3, Cellar 2. Easy. Loading. Çok korkunç arkadaşlar. Çıkış.
Aha, anahtar. Gerilim sıfır. Ana. O neydi lan? Ana, çok korktum. Anasının ya. Anam. Ben daha fazla oynamak istemiyorum. Ben Slender'ine, ulan Slender'ine. Kapatamıyoruz da kapıyı. Arkadaşlar, bu video bu kadar. Ben daha fazla oynamak istemiyorum. Korkudan altıma sıçtım. Hadi.